Bir önceki videoda kendin yap telefon videosu serisi yapalım mı diye sormuştum ve sizden öneriler istemiştim. Gerçekten çok güzel öneriler geldi. Hepsini not aldım ama en çok gelen öneri yılan oyunuydu. Ben de devre kartını tasarladım telefonun. Şu an yoldalar. Onlar gelene kadar da sizi yılansız bırakmak istemedim. Yılan oyununu başka bir boyuta taşıdım. Buradaki çalışmalarım bittikten sonra önümüzdeki hafta cep telefonuna da yılan oyununu ekleyeceğim. Hemen başlayalım. Baştan söyleyeyim, projeyle ilgili bütün kodları paylaşacağım. Aynı zamanda ürünlerin linklerini de, indirimli linklerini de açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Diğer malzemeler çok standart. Onlarla ilgili çok detaya girmeyeceğim. Ben LED'leri kullanmayı çok seviyorum projelerimde. Daha önce bir sürü projemde farklı farklı LED'ler kullanmıştım. Burada da bu LED'i tercih etme sebebim kapaklarının olması. Kapağı olduğu için renkleri çok belirgin oluyor. Çok güzel renkler ortaya çıkabiliyor ve gözü de yormuyor. Bu LED'leri kullanmak zorunda değiliz. Elinizde başka adreslenebilir renk değiştiren LED'ler varsa bu projede onları da kullanabilirsiniz. Kodlar onlarla da uyumlu çalışacaktır. Elimde toplamda 1050 tane LED var. Bunların da hepsinin içinde 3 LED olduğunu sayarsak 3150 tane LED'imiz var. Ama biz bu projede 256 tane LED kullanacağız. Zaten her bir şeritte 50 tane var. 6 tane şerit LED bizim bu projeyi yapmamız için yeterli olacak. Projeyi yapmayı düşünüyorsan bağlantılarımız çok basit. Sen de kolaylıkla bu projeyi yapıp yılan oynayabilirsin. Şimdi eldeki malzemelerle test edelim. Sonrasında Wi-Fi'li bir geliştirme kartı yapıp onunla kullanmaya başlayacağız.
Yılan oyunumuz sonunda tamamlandı. Bir sürü lehimleme, kesme, biçme işleminden sonra sonunda oynayabileceğiz oyunumuzu. Her seferinde farklı bir renk üreterek yılanımızın boyu uzayacak ve gittikçe hızlanacak. Joystick'e alışmak biraz ilk seferinde zor olabiliyor. Şu an yanma yazılımı yapmadım. Yılan kendi kendinin içinden geçebiliyor. O yüzden biraz hileli sayılabilir oyun. Birazdan yanma yazılımını da yapacağım. Kendine çarptığı zaman ölecek. Bayağı hızlı <laughs> olmaya başladı. Kafam karıştı. Yemi yakalayamamaya başladım. Bayağı hızlandı. Şimdi bir de Sefa denesin. Sefa! Gittikçe hızlanacak. Yanma yok şu an. Sen de yakalıyor. Ben daha iyi yaptım senden.
Duruş pozisyonunda mı bir şey var? Ya yandan bakınca mı öyle oluyor?
Kontrol göremediğim için olabilir. Kontrolü kaybettim.
E tamam, gel buradan yap.
Yılanımızın bunun ikinci bölümünde kenarlara çerçeve geliyordu ya. O da olursa.
Şu dışına çerçeve mi yapalım?
Evet.
Ha, doğru diyorsun.
Tam çerçeve deyince kaybedecek.
Doğru. Yandan geçme olmasın. Başka ne ekleyelim buna Sefa?
Başka engeller. Ortaya engel mesela artı şeklinde.
Engel değil de büyük yem ekleyip daha çok puan olabilir.
Aa, evet, arada bir işte.
Ya da hareket eden böyle yılandan kaçan yem.
Evet. Bazen 5. yemde falan yıldızlı yemler oluyor. O tarz bir şey yapabiliriz.
Yılanı kalın yapıp ağzını açalım mı böyle? Yemeğe gelince ağzını açıp yutsun böyle. Öyle bir efekt ekleyelim mi?
Aslında ledimiz de fazla. Onu rahat bir şekilde yapabiliriz abi. İki. İkişer led kullanarak 2x2'lik yapabiliriz. Bunda yanma da yok. Ben sonsuza kadar oynayacağım herhalde bu şekilde.
Evet, sonsuzluğu da yok yani. Hepsi de olsa bile karelerin. Ama yanmayı ekleyeceğim birazdan.
Abi yazılımla bir şeyler yapıp şu karelerin hepsini doldursak mı ya? <laughs> Öbür yılan oyunlarında hep hedefim oydu.
Bizde hile yok Sefa. Tamam, bir de ben oynayayım dur. Karşıda. Dur, resetleyeyim.
Butona basınca renk değiştiriyor.
Evet, butona basınca renk değiştiriyor.
Bunu bilmiyordum. Buradan daha rahat abi buton.
Dur bak bakayım Refa kim daha iyi oynuyor. Hızlanınca daha rahat oynuyorum ben bunu.
Ama joystick oynamak normal butondan daha zor.
Alışmak gerekiyor biraz.
Telefonda daha rahat olur.
Şimdi ölme yazılımını da yaptım. Bakalım nasıl öleceğiz. Ama yandan oynamak hakikaten zor ya. Evet, şu an kendi kendimize çarptık ve öldük. Ben tekrar bir başlatayım bunu. Evet, kendime çarpınca öldüm. Ama burada bir hata var. Ölmesine rağmen bir şeyler hareket ediyor. Ama yılanı kontrol edemiyoruz. Yo, ediyoruz. Bu da böyle deneysel bir çalışmaydı. Daha geliştirilmeye ihtiyacı var. Normal devam ediyor hayatına. Aa, ona çarpınca onun rengini aldı. Bug var. Yılan oyununu oynaması çok keyifliydi ilk versiyonunda. İkinci versiyonda ölmeyi ekleyince biraz bug çıktı. Ben de onu çok düzeltmek istemedim. Çok vaktim de kalmadı açıkçası. Zaten yılan eski mitolojilerde de ölümsüzlüğün sembolü. Yani derisini bırakıp yeni bir deriyle hayatına devam ettiği için eski insanlar bunu ölümsüzlüğün sembolü olarak nitelendirmişler. Bizimki de aslında eski mitolojilere atıfta bulunuyormuş gibi davrandı.
Her ne kadar bilinçli olmasa da. Bu ledleri ve bu panoları iş yerimin tavan aydınlatmaları için aslında almıştım. Ama bunu yapacak vaktim bir türlü olmadı. Ben de bir yerden başlayayım dedim. Zaten telefon videosunda en çok yılan oyunu yap diye istek geldiği için yılan oyununa da şimdiden başlayıp burada testlerimi yapmak istedim. Cep telefonundaki yılan versiyonu da önümüzdeki haftaki videoda gelecek. İleride bunların sayısını artırıp tavan aydınlatmasına döndürmeyi düşündüğüm için de Wi-Fi'li bir kart tasarlamıştım. Wi-Fi'li kart olduğunda cep telefonumdan LED'lerin renklerini, parlaklığını, şekillerini, animasyonlarını kontrol edebilecektim. O yüzden Wi-Fi'li kart tasarladım. Arduino ile niye yapmadın diye soranlar olursa diye bunu açıklama gereği duydum. Arduino ile de çalışıyor bu arada. Kodlarını da açıklamalar kısmında paylaşacağım. İsteyenler bu projeyi alıp geliştirebilir, yeni özellikler ekleyebilir. Bizim stajyer Sefa'nın dediği gibi dışına bir çerçeve yapıp zorluk seviyesi de artırılabilir. Son olarak bir önceki videom yani telefon videosu ile ilgili tekrar teşekkür etmek istiyorum. Gösterdiğiniz ilgiden, yaptığınız yorumlardan, beğenilerinizden dolayı. Aynı zamanda Instagram hesabımdan story atmıştım. Telefona bir isim koyalım diye. Yüzlerce öneri geldi. Öneriler çok güzeldi. Aralarından bir tanesini çektim. Önümüzdeki videoda yeni ismiyle beraber telefon serisine devam edeceğiz. Yeni özellikler, PCB'ler yolda. İlk fırsatta bu videoyu da yayınlayacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi ki varsın. Hoşça kal.